YouTube trafiğini çalmak da ne demek oluyor? Amerikalılar çok çalışmak değil, akıllıca çalışmak demişler. Biz ona biraz daha farklı bir yorum getirdik. <laughs> Özal demişti galiba. Benim memurum işini bilir. Başka bir varyasyonu da vardı, unuttum. Neyse. Arkadaşlar, YouTube dünyanın en büyük platformu içerik açısından ve televizyonu geçmiş durumda. O yüzden YouTube'da varsanız zaten orada insanlar var. Milyonlarca insan. Günde 2 milyon yeni video yükleniyor. Dolayısıyla bunu trafiğe ve dolayısıyla paraya çevirmek mümkün. Trafik ne demek? Trafik, İstanbul trafiğinden mi bahsediyorum? Hayır. Bir fiziksel mağazanız, bir butiğiniz varsa önünden geçen insanlar sizin müşteri trafiğinizi oluşturur. İnternette ise bir site, bir sosyal medya platformu, her ne varsa online, o online platformda zaman harcayan, dolayısıyla ilgisini, odağını veren o platforma, TikTok olabilir, Facebook olabilir, Instagram olabilir, insanlar trafik oluşturuyor ve o trafik ne kadar büyükse siz de o kadar çok para kazanıyorsunuz. Bunu paraya çevirmenin farklı yolları var elbette. 2017'den beri anlatıyorum. Şimdi bugün yine tarihi bir gün. Çünkü bugün 23 Mayıs ama haftaya Shopify'dan YouTube trafiğini çalarak nasıl para kazanılır ona dair eğitim geliyor. Eğitim satmıyorum ben. Eğitim ücretsiz. Kime? YouTube otomasyoncularına. Kafanız karıştı. Hepsini anlatacağım, merak etmeyin. Tarih 30 Eylül 2017. Neden dropshipping yapacağız diye bir canlı yayın yapmıştım. Saç ekimi öncesi. <laughs> Sağ altta gördüğünüz kişi benim. İster inanın ister inanmayın. 30 Eylül 2017. Dropshipping daha Türkiye'de duyulmamıştı. Ben Amerika'da yaşıyorum. Dolayısıyla burada yapan insanları görmüştüm. 20'li yaşlarında insanlar ayda 250 bin dolar ciro yapıyordu. Arkadaşlar şaşırdım, nasıl böyle bir işten haberdar değilim ben diye. Kendim ilk Shopify mağazamı açtım. İlk satışımı yaptım. Sonra Facebook'tan, reklamlardan gelen insanlar, Amerikalılar, dolar kazanıyoruz bu arada. Türkiye ile, Türkçe ile, TL ile işimiz yok, unutmayın. Nasıl bu ürünleri alıyorlar da bana para kazandırıyorlar derken çok etkilendim bu işten. Çünkü sermaye gerekmiyor. Yatırım sermayesi yok. Çünkü ürünlere para vermiyorsunuz. Stoksuz e-ticaret, dropshipping. Ve anlatmaya başladım insanlara. 30 Eylül'de başlamışım. Sonra ne oldu? Ekim 2017'de aynı yılın bir sonraki ayında Türkiye'deki dropshipping Google aramaları sıfırdan birden böyle atağa kalktı ve o gün bugündür bir daha hiçbir zaman sıfıra inmedi.
Yani ben Türkçe içerik ürettim dropshipping'de ve bir açlık varmış bu konuda. Çünkü sermayesiz e-ticaret adı üstünde tam bize uygun. Ürünleri alıp stok yapmıyorsunuz. Ürünleri listeliyorsunuz mağazanızda bedava. Satıldığında alıp gönderiyorsunuz. Karınızı cebinize atıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve bu grafiği ben oynattım diye bir tek ben söylemiyorum. Dropshipping Ekim Kaya diye aradığınızda hakkımı teslim eden pek çok insan var sağ olsunlar. Hala ben 5-6 yıldır bu arada 5 yıldır en azından dropshipping yapmıyorum. Ona rağmen bir yıl önce yayınlanan dropshipping videosunda hala Ekim Kaya anahtar kelime hashtag olarak dropshipping videolarında kullanılıyor. Neyse, konu benle ilgili değil. Çünkü bunun gösterdiği tek bir şey var. Ölçek ekonomisi, ölçek bir komünite, bir ekosistem oluşturduk. O da pek çok insanın hayatını değiştirdi. Hadi insanların görüşleri objektif olmayabilir. Belki bu size bir şey ifade etmiyor olabilir ama data var bir de data. Google'da dün aradım bunu. Dropshipping EK yazdığınızda hala 5 yıl sonra Ekim Kaya 3. sırada geliyor. Evet. Sonuç ne? Çok hikaye anlattım diyorsunuz. Bize ne bunlardan? Sonucu söyle. Şimdi sizinle bir ekran paylaşacağım. Bakın. O zaman anlayacaksınız bunun insanların hayatındaki etkisini gerçekten. Bu ne? Dropshipping'e başladığımızda bir Facebook grubumuz vardı. Ve orada ilk satışını yapan insanlar önce Shopify sonra Amazon'a geçtik. Çok önemli değil. Başarı hikayelerini paylaşıyorlardı ve heyecanlarını paylaşıyorlardı. Bakın Taylan Tunceren diye bir kursiyerimiz. O zaman eğitim satıyorduk. Artık eğitim satmıyoruz. Unutmayın. Vurgu yapıyorum. Bugün ikinci satış toplamda 4 demiş. 74 dolar. Böyle bunları böyle hızlı hızlı geçeceğim biraz. Niye derseniz yavaş geçersem kaç tane var bunlardan? Hepsini seç. Sağ üstte görüyor musunuz? 714 items diyor. 714 tane var. Hepsi bu kadar değil elbette. 714 tane satış yaptık bitti değil. İnsanlar heyecanla bunları paylaşıyorlar. Şöyle hızlı geçeyim biraz. Belki çabuk biter. Bu kadar kişinin hayatı değişti. Bazıları Amerika'ya taşındı, bazıları İngiltere'ye aileleriyle birlikte. Ne sayede? Dropshipping sayesinde. Bunlar satış yapan insanların Shopify'da panelini gösteriyor. O zamanki eski versiyonu. Böyleydi. Bunların hepsi bakın arada durursam durdurun, pause'a basın. Canlı izlemiyorsunuz nasıl olsa bu yayını şu anda. Arada bir dolar paylaşan. Hani bu ekran görüntüsü dijital bir şey ifade etmiyor. Ne yazıyor? 59 dolar. O ne? Ama bazen ATM'ye gidip TEB, Türk Ekonomi Bankası dolar veriyordu sanırım. Hala veriyor mu bilmiyorum ama çil çil yüzlerce doların görüntüsünü paylaşanlar var. Devam edelim, hızlandıralım.
Yani bunu niye anlatıyorum? 2017'de böyle bir devrim yaptık hep birlikte, sizlerle birlikte insanların hayatını değiştiren. Şimdi 2025'te tekrarlıyoruz. Sana bir tane dolar görüntüsü geldi. 50 dolar mı? İlk paramı çektim. Tarif edilemez mutluluk. Payoneer diye bir ödeme sistemi vardı. Amazon, Amazon. Oo. Şimdi arkadaşlar bakın. 2025 versiyonunu anlatacağım. Bir tane daha dolar geldikçe göstereyim istiyorum. Çünkü Emre Anıl Gözel demiş ki Amazon'a 10 dakika içinde kabul edildim. Kaç dolar var burada? 200 mü 300 mü? Çok önemli değil. Evet. Çok uzattım çünkü 700 küsür tane var. Bu hepsi değil diyorum size. On binlerce insanın hayatı değişti. Görün gerçek insanlar, gerçek. Bilgehan daha sonra kendisi eğitmen oldu. Hatta bizim panelimize bunun eğitimi eklendi falan. Tamam mı? Bunu anladık. Bunu arka planda böyle sağ üst köşede keşke animasyon şeklinde göstermeye devam etsem. Bütün yayın boyunca sürse. Çünkü gurur duyuyorum bununla. Yani gerçekten insanların hayatını öyle böyle değil. Dolar 4.72 liraymış o zamanlar. Çok değiştirdi. Peki geri dönelim. Şimdi gündemimiz ne? Ne anlatıyorum ben? Bugün ne anlatıyorum? Devam ediyorum şu sunuma. Sonuç bu. Bu sebep. Sonucu da gösterdim. Peki. Herkes mi olumlu konuşuyor? Hayır. Türkiye'de herkes olumlu konuşmaz sizinle ilgili. Hele okun gösterdiği rakama bakın. 180 bin kişiye hizmet verin bakalım, sizin hakkınızda da mutlaka kötü şeyler söyleyen haterlar olacaktır. Bunu da bir kenara şeffaf bir şekilde koyalım. Dedim 180 bin kişi panele kayıtlı bakın. Bu ekran görüntüsünde bugün aldım. 5 yıl önce kayıt olmuş en üstteki kişi her kimse 5 yıl önce. Bir altındaki kişi 7 yıl önce kayıt olmuş panelimize ve 1250 dolar demiş. En son ne zaman login olmuş? Aktif değil bu panel artık. Bu kurslar yok. Çünkü dropshipping yapmıyorum 5 senedir. Ona rağmen 2 gün önce, 3 gün önce login oluyor insanlar. Hala faydalanıyorlar demek ki. Güzel. Peki handikap ne? Niye bıraktık dropshipping'i? Shopify'dan Amazon'a geçtik. Amazon zorlaştı. Çinli satıcılar rekabette o biraz önce gösterdiğim binlerce, on binlerce kişi rekabette fiyat rekabetini biliyor çoğu insan. Onu yaptı. O da işi zorlaştırdı falan. Facebook'ta reklam veriyorduk günde 5 dolarlık bütçemizle. Bakın sola bakan ok günlük bütçeyi gösteriyor 5 dolar. Sağa bakan ok günlük 5 dolarla kaç kişiye ulaşırsın onu söylüyor. 86 ila 540 kişi arasına ulaşırmışsın. Ya resmen insanları dijital reklamcı haline getirdik o eğitimle o zamanlar. Şimdi bu cazip olmaktan çıktı. 5 dolar az ama o zaman 2 liraydı, 4 liraydı dolar. Şimdi 40 liraya gidiyor. Yani günde 5 dolarcık harcayayım desem bile Günde 200 lira harca demiş oluyorsun. Tamam, o da çok değil ama insanlar artık böyle şeylere para harcamak istemiyorlar. Gerek kalmadı zaten. Müjde, bugünkü heyecan, ikinci dropshipping devrimi o yüzden. Şimdi YouTube kanallarımız var. 2006'da ilk bir YouTube'a videomu yükledim. 2006, 2016 değil. 2005'te zaten YouTube kuruldu. Ondan birkaç ay sonra ilk videomu yükledim ama o zaman para kazanılmıyordu. Şimdi bu benim kanallarımdan biri. 31.6 milyon izleme var. Ve bu trafik evet para kazandırıyor. Çok güzel. YouTube'dan para kazanıyorsun ama bir video izledim geçen gün, geçen hafta. Geçen hafta değil ya. 3 ay önceki olay bu. Geçen hafta o kişiye ulaştım. Neyse onu da anlatacağım. 3 ay önce bir video izledim ve çocuk diyor ki YouTuber ayda 1 milyon dolar kazanıyor. Asyalı Amerikalı. Kökeni Asyalı Amerika'da. Amerika vatandaşı. Ayda 1 milyon. Koca ekibi var. Bir sürü YouTube kanalı var. Bu gelirin 1 milyon doların %40'ı YouTube reklamlarından geliyormuş. 400 bin doları sadece. 600 bin dolar nereden geliyor ya dedim. Birazdan söyledi videoda zaten, beni duymuyordu da. Sonra tanıştık neyse. Dedi ki ürün satışlarından, işbirliklerinden, affiliate marketingden geliyor. Aa, biz demek ki her 100 doların 60 dolarını masada bırakıyormuşuz. Amerikalıların çok sevdiğim deyimi ve yaklaşımı, zihniyeti, masada para bırakmayacaksın kardeşim. Masada bırakıyoruz. 3 ay önce ben bu videoyu görünce hemen tepemde ampul yandı ve dedim ki ben niye 100 doların 60'ını bırakıyorum? Sadece 40'la yetiniyorum. Hemen tekrar eski defterleri açtım. Bir Shopify hesabı açtım. Shopify'da ürün, yine dropshipping yapıyoruz. Amazon'dan, Amerika'da ürünleri listeliyorsunuz Shopify mağazanızda. Haftaya panelinizde YouTube otomasyonuna kayıtlıysanız size ücretsiz eğitim satmıyoruz. En az 10 tane kanalınız varsa YouTube otomasyonunda, YouTube otomasyonu nedir birazdan anlatacağım. Size cepte. Ürünleri yerleştirmek çok kolay. Kopyala yapıştır. Bizim zamanımızda 2017'de yapay zeka da yoktu. Şimdi bunu güzelleştir. Öyle bir açıklama yaz ki ürüne mutlaka alsın her gören diye yapay zekaya soruyorsunuz. O ürün açıklamasını mükemmelleştiriyor, görselleri mükemmelleştiriyor falan. YouTube'la ilgisi ne? Shopify'in, dropshipping'in. Biri e-ticaret, stoksuz e-ticaret. Stok tutmuyorsun, mallara baştan para vermiyorsun diyorsun. Güzel, harika. On binlerce insanın hayatını değiştirmiş. Gösterdiğin kanıtları. YouTube dedim bir de şimdi YouTube'a geçtim, kafamız karıştı. Ya YouTube'un altında her videonun altına böyle ürünler ekleyebiliyorsun. Bu uzun video. Short'un altına da link eklenebiliyor. Dolayısıyla konuyla ilgili bir ürün verdiğinde bak adam diyetten bahsediyor. Sağlık, diyet. Aşağıda onunla ilişkili ürünler var. Yani kalkıp futbolla ilgilenen birine yoga pantolonu, taytı reklamı göstermiyorsun elbette. Futbolla ilgilenen futbol. Daha önce ne demiştim? 2017'deki o ilk dropshipping videosunda.
Pro ile ilgilenen Pro aksesuarları gösteriyorsun. Elbette alacak. Hepsi almayacak. Elbette hepsinin %100 dönüşüm diye bir şey yok. Hepsi alsa parayı koyacak yer bulamazdık. Neyse ki hepsi almıyor. Ne kadar alıyor? Ve ürünleri nereden buluyoruz? Bunların hepsi ayrıntıları olacak. Şimdi bu ayda 50 dolarlık bir site var. Bir ürün gösteriyor. Sonra o ürünü satan mağazanın ayda ne kadar kazandığını gösteriyor. Solda shop revenue, yani mağazanın geliri günlük ve haftalık ikiye bölmüş. Günlük 391 bin dolar, aylık da haftalık da 202 milyon dolar, söyleyemedim ya, 2 milyon dolar. Bu mağazaları, örnek mağazaları, örnek ürünleri veren bir uygulama var. Ayda 50 dolar normalde, size ücretsiz. Siz kimsiniz? YouTube otomasyonunda bizimle en az 10 tane kanal olan herkes haftaya geliyor. Haftaya haftaya diyorum bugün Mayıs 23 olduğu için. Yoksa siz onu Mayıs'ın sonunda veya Haziran'da veya sonra 5 yıl sonra izliyorsanız çoktan zaten parayla eklendi. Peki Shopify'in maliyeti ne? İlk 3 ay ayda sadece 1 dolar veriyorsun arkadaşlar. Deneme süresi diyor. 3 ay boyunca. 1 dolara ürün hizmet verir misin sen? Vermezsin. Adam veriyor işte. Güveniyor ürününe. Sonra da ayda 29 dolar diyor. Çünkü sen zaten sonra para kazanmaya başlamış olursun varsayımıyla bu indirimi yapıyor. Peki arkadaşlar, YouTube'da ne yaptık biz? %40 diyorsun. Gelirin %40'ı YouTube'dan geliyormuş. %60'ı diğer işte biraz önce gördüğümüz Shopify, dropshipping gibi kaynaklardan. Evet, ben mesela bu kanalı günde 590 dolar kazanır hale getirdim ama 2023'ten beri her gün video yüklüyorum. Herkes bu kadar sabırlı değil. 2023, 2025'teyiz. 3. yıla giriyoruz. Yani ben bugün desem ki size evet günde 590 iyi gelir. Fena değil Türkiye şartlarında şu anda ama çok pahalandı. Yetmiyor. 590 dolar anca kurtarır bizi günlük. Diyeceğim ki bugün YouTube'a başlayın bir sürü kanalla, bir taneyle olacak iş değil öyle. Çok kanal. Çünkü hepsi tutmuyor. Bazısı daha çok tutuyor, bazısı daha az tutuyor. Bu biraz denize ağ atmak gibi. Ne kadar geniş bir ağ atarsan o kadar çok balık tutuyorsun değil mi? Aynen öyle. İşte ben 2023'te attım o ağı. 2025'te hatta pardon bu 2024'te ekran görüntüsü 590 dolara geldi. İşte %40'ı buradan geliyormuş gelirin. Biz bununla yetinmeyeceğiz. Çünkü YouTube sonuçta reklam gelirinin %45'ini bize ödüyor. Top benim, istemezsen oynama diyor. Platform benim. Haklı da sonuçta bize ziyaretçileri, izleyicileri, müşterileri getiren YouTube. Yani daha çoğunu bana ver diyemezsin. Çok cömert bir teklif gene %45 gelirden %45'i bize vermesi, takdir etmemiz lazım. Ama diyoruz ki biz tamam o cepte güzel kalsın, teşekkür ederiz. Ama bir de biz buna bir e-ticaret geliri eklesek. Çünkü bu trafik kimin trafiği? Evet, biz içerik üretiyoruz, yapay zeka ile video üretiyoruz. Yüzümüzü göstermeden, video yapmayı bilmeden YouTube otomasyonuna geldik şimdi. YouTube otomasyonu bu. Yapay zeka ile video üretiyorsun ve 365 gün boyunca biz üretiyoruz bu arada. Bu bir servis, bu bir eğitim değil. Üçüncü veya dördüncü kez söylüyorum. Bu bir eğitim değil. Hizmet. Siz kanalınızı bağlıyorsunuz. Kanal dediğin zaten bir Gmail hesabından ibaret.
Ve 365 gün boyunca her gün kaç kanalınız varsa, 100 kanalınız varsa 100 tanesine birden her gün böyle yapay zeka ile üretilmiş çok güzel videolar üretiyoruz ve yüklüyoruz. YouTube otomasyonu bu demek. Ve bir trafik oluşuyor. O trafikte az önce gösterdim. Altta uzun videoysa bunu nasıl yapacağınız da anlatılıyor. Bu şekilde ürünler ekleniyor. Kısa videoysa link şeklinde. Yani bazı insanlar size YouTube izlemesinden para kazandırıyor burada gördüğünüz gibi YouTube'un gelir paylaşımından. Bazı insanlar da bu ürünleri alarak size e-ticaret geliri kazandırıyorlar. Sonuç ne? Ne kadar kazandırıyorlar? Ne yapıyorlar? Onu gösterecektim. Şimdi gene ekran paylaşımını değiştiriyorum. Şunu kaldır. Başka bir şey ekle. Bu arada sorunuz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Çekinmeyin. Başka bir ekran paylaşıyorum. Bakın. Window. Share. Son 30 gün %25-30'u kar. Shopify mağazası. Ve 3 ay önce başladım demiştim. Bu da 3 aylık geliri. Bu bir vaat değil. Siz de bu kadar kazanacaksınız demek değil. Ama bakın o YouTube trafiğini eskiden reklam veriyorduk ya, Facebook'tan para ödüyorduk. Facebook'tan insanlar geliyordu. Şimdi YouTube kanallarımız var. Orada bir imparatorluğumuz var. YouTube geliri şey gibi, bir bina gibi bir sürü dairesi olan kira geliri elde etmeyi hedeflediğimiz bir bina almışız. Ama gelen ziyaretçilere de bir şey satalım. Bu fikir buradan çıktı. İşte ve bu sonuç alındı. Bu bir tipik bir sonuç değil. Herkes bunu yapacak demek değil. Ama dediğim gibi bu fırsat da var ve bundan da faydalanın diyorum. Ben 2025'in dropshipping fırsatı bu. Ne diyorum size? Haftaya en az 10 tane kanalı olan bizimle YouTubeotomasyonu.com'da, YouTubeotomasyonu.com'a gidin. Link aşağıda, açıklamada, sağda, üstte her yerde var. Ve bakın nedir YouTube otomasyonunun bedeli? Normalde bunlar TL yüksek gibi geliyor ama değil. Ev almakla karşılaştırın. Ev alabiliyor musunuz şu anda Türkiye şartlarında? Sanmıyorum. Çok azınız alabiliyorsunuz. Bu da bir kanal. Reklam geliri olan. Bu fiyatlar uygulanıyor gerçekten sitemizde. YouTubeotomasyonu.com'a girin. Ama şimdi mesela 100 kişi izliyor ya bu videoyu. 99'una hikaye gibi geliyor. O kadar şey gösterdim ona rağmen hikaye gibi geliyor. Anlıyorum. Sorun değil. Hikaye gibi gelmeyen %1'e bir kişisiniz ya siz kendini biliyor şu anda söylediğimde evet benim o dedi. O kişiye özel bir fırsat. Bu fiyatlardan indirim. Ne kadar indirim? Başarı@pasifgelir.com'a yazın. Geçici bir süre için tabii bu siz bunu izlediğinizde çoktan uçmuş gitmiş olabilir. O zaman ekibim yayından geliyorum diye mail atacaksınız. Ekibim iş işten geçmişse üzgünüz. O işte doldu. O kampanya eskidendi.
Bitti diyecektir. Ama yeterince yakın zamanda bunu izleme şansına sahip olduysanız size bir indirim verilecek. Ciddi bir indirim, öyle böyle değil. Yayından geliyorum. Yani niyet beyanı, ben sonraya ertelemeyen, gördüğünü anlamlandırabilen, temel muhakeme yeteneklerine sahip olan insanlara şans vermek istiyorum. Çünkü onlar %1. Başarı@pasifgelir.com adresine yayından geliyorum deyin. Bu fiyatların ne olacağını görün. İş işten geçmediyse. Ertelemeyin, ötelemeyin. Bu böyle yaparım ya bir gün demeyenler için dediğim gibi bakın çok küçük bir azınlıktan bahsediyoruz bundan faydalanacak olan. Neden? Çünkü çoğu zaten bu kulaktan girdi, bu kulaktan çıktı. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Kaç slide kaldı hatırlamıyorum. Sunumu da bugün güncelledim ama. Ha, tamam. Tekrar göstereceğim. Çünkü benim gerçekten hayatta yaptığım şeylerden en çok gurur duyduğum şey şu. Çünkü kelimenin gerçek anlamıyla insanların hayatı değişti arkadaşlar. Yani bambaşka bir hayat yaşıyorlar. Hasbelkader 2017'de o dropshipping eğitimine rastladıkları için. Kaç tane vardı? Hepsini seçelim tekrar. Sağ üstte yeni katılanlar için 714 tane görsel var burada. Bu hepsi değil elbette. On binlerce var diyorum size. Ama şöyle biraz tekrar hatırlatalım. Çünkü muhakeme diyorum ya, bunları görüp gerçekten bir şeyler oluyor, olmuş. Bunlar yani e-ticaret anlatıyorum. Hani taş devrinde inmişiz gibi. Sanki e-ticaret yeni çıkmış gibi. Ama 2017'den beri yapıyoruz. İşte grafiği gösterdim, dropshipping grafiğini. Şimdi de YouTube, ama YouTube geliriyle yetinmiyoruz. Yetmiyor. Zaman alıyor. Sabırlı değilseniz bu işlere hiç girmeyin. Sabırlı değilseniz KPSS, maaşlı iş, güvenli, böyle şeyler. Anca risk alan ve sabreden insanlar için ekranda gördüğünüz şeyler. Evet, bitiriyoruz. Çünkü bu kadar yeterli. YouTubeotomasyonu.com önümüzdeki hafta en az 10 tane kanal. Çünkü bir tane iki tane de değil. Bir deneyim olursa değil. All in diyor Amerikalılar. Ben bu işi yapacağım kardeşim. Bu sonuçları alan insanların benden farkı ne? Ben de bu sonuçları alacağım diyenler için ben de bir adım geliyorum size. Siz bir adım geliyorsanız ben 5 adım geliyorum hatta size. Ciddi bir indirim işten geçmediyse. Tekrarlıyorum. 3. 5. kez söylüyorum çünkü algılanması lazım bu mesajın. Şimdi bir de bu Shopify üzerinden YouTube'dan trafik çekerek dropshipping olanağını önümüzdeki hafta Haziran'dan itibaren diyelim. Tam net tarih vermeyeyim ama günde 1000 dolarlık reklam kampanyasıyla duyurmaya başlıyorum. Ben daha önce 750 bin dolar harcadım.
Reklamlara. Öyle on binlerce kişinin gündemine girdi. Nasıl oldu sanıyorsunuz? 750 bin dolar. Bu sefer daha hırslıyım. Daha çok. Günde 1000 dolarla başlayacağım. Aa, on binlerce kişi tekrar bu işe mi girecek? Ay, farklı bir versiyondan bahsediyorum. Ve başkalarının kazandığı para sizinkini azaltmıyor. Dünyada yeterince para var. Trilyar dolar, trilyon dolar var bir sürü. Kıtlık zihniyeti anlatıyordum bir de 2017'de. Bu da işine yaradı insanların. Bırakın kıtlık zihniyetini. Bu ne demek? İyi bir şey demek. On binlerce kişi Türkiye'de bu işi yapacak demek. Ne demek? Arkadaşlar, aynı havuzdan, aynı tastan çorba içmiyorsunuz. Pasta sınırsız. Büyüyor. Ekosistemin oluşması demek bu veri akışı demek. Best practice dedikleri Amerikalıların bir sürü şeyin daha iyisi, daha kolayı, daha verimlisi bana veri olarak akıyor. Tek bir somut örnek vereceğim. Ne demek istiyorsun? Yani niye on binlerce kişiye yayman bizim için iyi haber oluyor derseniz, Shopify'da yapıyorduk ya bu işi. 799 dolar. Amazon'a geçmemizi sağlayan şey bir tane kursiyerimden geldi. Mail geldi. Dedi ki Kanada'dan, çok kafanızı karıştırmayayım şimdi ama arkadaşlar Amerika'dan Kanada'ya Amazon'da dropshipping yaptığınızda inanılmaz şeyler mümkün dedi. İşte on binlerce kişiye ulaşınca bir kişiden böyle bir bilgi geliyor. Bir kişi diyor ki ben ürünleri listelemek için bir yazılım yaptım. Sonra on binlerce kişi o yazılımı kullanıyor falan filan. O kısmı bana ait. Siz bırakın. Siz kafa yormayın ona. Siz sadece şu anda başarı@pasifgelir.com adresine mail atın ve yayından gelin, geliyorum deyin. Evet, anlattım, bitirdim. Artık top sizde. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bugün 23 Mayıs, bu 22 Mayıs'ta aldığım ekran görüntüsü. <laughs> Yayından geliyorum diye şöyle bir mail geliyor bize, ekibime ve iş işten geçmediyse yakın bir zamanda attıysanız o maili biraz önce gösterdiğim fiyatlardan siz niyet beyan ettiğiniz için biz de size bir adım atıyoruz ve ciddi bir şekilde bu işi başlamanıza kolaylaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Site youtubeotomasyonu.com. Bu bir eğitim değil. YouTube otomasyonu yapan en az 10 kanalla yapay zeka ile bizim onlar adına üreteceğimiz bu gibi videoları her kanal için 365 tane videolardan trafik üreten ve YouTube'dan o geliri elde gelene kadar da, gelmeye başlayana kadar da Shopify ile nasıl dropshipping geliri elde edebileceğini öğrenmek isteyen ücretsiz eğitim satmıyoruz. Hizmet satıyoruz. YouTube otomasyonu hizmeti almak isteyenler için. 365 gün sonra ne olacak? Arkadaşlar bir yıl çok uzun bir süre. 100 tane kanal aldıysanız 365 tane gün 36.500 tane video üretimi anlamına geliyor. 36.500 videoyu manuel sizin ürettiğinizi ve 100 tane videoya bir kanala her gün yüklediğinizi düşünün. Bunu bize yaptırıyorsunuz. Biz ağır yükü üstleniyoruz. Sizden bu.
Ek olarak da hep böyle ücretsiz kalmayacak bu eğitim çünkü bütün Türkiye yapmaya başlayacak. O zaman hak ettiği değere ulaşacak. Hep öyle yaptım şimdiye kadar. Çok ucuz başlattım. Sonra insanlar sonuç almaya başlayınca gerçek, gerçek fiyatına yaklaştırdım. Yaklaştırdım diyorum bakın. Gerçek fiyatı, bedeli, bedelle değer arasındaki fark. Bedel her zaman değerden düşüktür. O sayede alırsınız. Değeri çok daha yüksek. Siz bilmiyorsanız da bu insanlar biliyor. Bu insanlar. Peki başarı@pasifgelir.com adresine yayından geliyorum diye mail atıyorsunuz ve şaşırtıcı bir indirim alıyorsunuz. Kişileri unutmayın, bunlar rüyanıza girecek. Hayatı değişen on binlerce insanın binlercesinin bir kısmı. Yoksa Google Trendlerde bir hareketlilik sağlamak, birazcık istatistik, matematik bilenler anlayacaktır. Benim dropshipping anlatmaya başladığım tarih olan, tekrar göstereyim son olarak, 30 Eylül 2017'den bir sonraki ay Ekim 2017'de dropshipping Türkiye aramaları, bakın Türkiye'de sol üstte oraya ok koymayı unutmuşum. Böyle çıkıp bir daha inmemezlik, sıfıra bir daha inmemezlik etmezdi. Birazcık istatistik bilen zaten bunu wow diye karşılamıştır. Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar. Başarı@pasifgelir.com adresine yayından geliyorum diyorsunuz ve süreç başlıyor. Hoşça kalın.